Binlerce cerrahi operasyonda kullanıldı. Medikal alanda çığır açtı. Bu lazer cihazı teknoparklardaki imkanlardan yararlanılarak geliştirildi.
Projemizi başarıyla tamamladıktan sonra ülkemizin çeşitli desteklerinden e, faydalandık ve e, teknoloji seviyesini son seviyeye çıkartarak medikal alanda optik uygulamaların yapıldığı önemli bir ürünler zinciri çıkarttık. Artık ülkemiz bu alanlarda yurt dışına bağımlı olmaktan kurtuldu. İhracatla ilişkili önemli girişimlerde de bulunduk.
Teknoloji üssü teknoparklar, Ar-Ge firmalarının bir arada bulunduğu, yenilikçi fikirlerin hayata geçtiği merkezler.
Herkesin iş fikri vardır. Herkesin kafasında ya bunu ben düşünmüştüm dediği bir hikaye illaki vardır. İşte ben düşünmüştüm demek yerine düşündüğü zaman bu olur mu, olmaz mı, hayata geçer mi, bir ürüne dönüşebilir mi? Bir sorgulayabilir. Bunun hiç kimseye bir zararı yok. İşte teknopark yapılır, bu sadece aklımda bir fikir, bu olur mu dediğiniz noktalardaki e, hani iş fikirlerini dahi değerlendirme anlamında girişimcilere çok ciddi destek oluyor.
Teknoparklarda öğrenciler ve genç girişimciler başarı hikayelerine imza atıyor, projeleriyle dünyaya açılıyorlar.
iki bin yedi yılında ODTÜ Bilgisayar Mühendisliğinden mezun olan üç arkadaş e, ODTÜ Teknokent'in girişimcilik programına katılıyorlar. Yeni Fikirler Yeni İşler yarışmasına katılıyorlar ve bu yarışmada birinci oluyorlar. Cep telefonunda kullanmış olduğumuz uygulamalar, oyunlar e, aslında bizim ürünlerimiz. E, dünyanın her yerinde kullanıcımız var ve e, gelirlerimizin tamamı yurt dışından geliyor bizim.
Türkiye'de şu an için çoğu üniversiteler bünyesinde seksen yedi teknopark bulunuyor. Bu merkezlerde altı bin beş yüz firma faaliyet gösterirken on bin aktif proje yürütülüyor. Proje süreçlerinde toplam yetmiş bin personel görev alıyor. İleri teknoloji yatırımlarının önünü açan teknoparklarda iki bin bir yılından bu yana beş virgül sekiz milyar dolarlık ihracat yapıldı. Teknoparkların kapıları fikrim var diyen herkese açık. Yeni teknolojilerle ekonomi ve sanayi alanında bağımsızlığın temelleri bu merkezlerde atılıyor. Genç girişimciler yirmi birinci yüzyılın yeni rekabet alanlarında hayallerinin peşinden koşuyor. Medikalden savunmaya kadar pek çok farklı alanda geleceğe yön veren projeler hayata geçiriliyor.
Burada ciddi bir bağımsızlık unsurundan söz ediyoruz. İşte bu bağımsızlığı yakalamak için kendi ürünlerinizin sahibi olması, olmanız gerekiyor. Başkalarının yaptığı ürünlere e, sırasına girmek, onları beklemek ya da bu tür zor zamanlarda o ürünlerin teslim edilmediği senaryoları yaşamak güzel değil. Burada bir bağımsızlığı yaşamak gerekiyor. O yüzden kendi ürününüzü yapmanız, bu kendi ürününüzü yapmanız için de Ar-Ge yapmanız gerekiyor.
Teknoparklar üniversiteler ve sanayi arasındaki köprü konumunda. Bu yönüyle Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinin kalbi gibi görev yapıyorlar.